Kapatın televizyonları. Gül dudaklar kilitli, tatlı dilleri tutsak. Kapatın televizyonları, çocuklar konuşacak. Bölüşmek istediği dertler var kucak kucak. Kapatın televizyonları, çocuklar anlatacak. Onlar bir robot değil, koşmalı köşe bucak. Kapatın televizyonları, çocuklar oynayacak. Sanki bir kan çiçeği, gözler uykudan uzak. Kapatın televizyonları, çocuklar uyuyacak. Bestami Yazgan, Güneşle ay duymasın. Kapatın televizyonları. Gül dudaklar kilitli, tatlı dilleri tutsak. Kapatın televizyonları, çocuklar konuşacak. Bölüşmek istediği dertler var kucak kucak. Kapatın televizyonları, çocuklar anlatacak. Onlar bir robot değil, koşmalı köşe bucak. Kapatın televizyonları, çocuklar oynayacak. Sanki bir kan çiçeği, gözler uykudan uzak. Kapatın televizyonları, çocuklar uyuyacak. Bestami Yazgan, Güneşle ay duymasın. Kapatın televizyonları. Gül dudaklar kilitli, tatlı dilleri tutsak. Kapatın televizyonları, çocuklar konuşacak. Bölüşmek istediği dertler var kucak kucak. Kapatın televizyonları, çocuklar anlatacak. Onlar bir robot değil, koşmalı köşe bucak. Kapatın televizyonları, çocuklar oynayacak. Sanki bir kan çiçeği, gözler uykudan uzak. Kapatın televizyonları, çocuklar uyuyacak. Bestami Yazgan, Güneşle ay duymasın.